Adil Beyciğim, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden gelmiştik?
Mersin'den geliyorum.
Mersin'e selamlar olsun.
Aleykümselam.
Ee, kısaca e, bizle tanışmanızı, nasıl bir süreç geçirdik, onları anlatabilir misiniz?
Tabii anlatabilirim. Ee, yaklaşık bu iki ay, iki buçuk aydır ben zaten araştırma yapıyordum. Ee, Mersin'de de aslında yapan vardı bu işleri.
Evet.
Ee, ama ondan sonrasında sizle tanıştım. Sizi takip ettim. Önce yazmadan önce de biraz e, müşterilerinize ve yaklaşımınıza e, baktım biraz. Onun sonrasında sizlerle iletişime kurduk. İşte bir buçuk iki aydır da beraberiz. Sizin e, söylemlerinizi yerine getirdim. Gerek esneklerimi kullanmayarak, gerek otomatik limitlerimi kapatarak.
Evet.
Onun haricinde kredi kartlarımı aktif olarak kullanıp ama yarıya kadar e, fazlasını geçmeyecek şekilde. E, bunların sonrasında geldik. Yüzümüz güzel bir şekilde inşallah hayırlıyoruz.
Evet.
Onun dışında herkese tavsiye ederim. E, ben bin kilometre geldiysem herkese de bekleriz. Teşekkür ederim Enes Bey.
Biz teşekkür ederiz. Peki birkaç bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Ee, bu iki aylık süreçte e, bizim telefonumuzu arayıp da ulaşamadığınız oldu mu?
Yani şöyle, yalan atmaya gerek yok. İlla ki e, mesai saatleri içerisinde yazdığım zamanlar da oldu. Yoğunluğa, e, yoğunluğun sonrasında geri dönüşler oldu.
Evet.
Ve bu e, akşam on birde on ikide olsa bana geri dönüşünü yaptınız. Sürekli beni yönlendirdiniz.
Evet. Evet.
Bunların sonucunda zaten e, buraya gelme kararı aldım. Güvenerek geldim. Herkese de tavsiye ediyorum.
Peki bir şey daha soracağım müsaadenizle.
Tabii ki de.
Ee, bu iki aylık süreçte sizlere e, yardımcı olurken hiç bir ön ödeme talep ettik mi? Para konuştuk mu size?
Hayır, kesinlikle. Hiçbir şekilde e, ön ödeme vesaire talep etmediniz. Onun dışında aksine e, siz yönlendirdiniz beni. Bu şekilde yap, bak buran eksik, bunu bu şekilde yaparsan daha güzel sonuçlar alırız diye. Sigortamın olmamasına rağmen güzel sonuçlar aldık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Size çok teşekkür ederim Enes Bey.
Peki bu videoyu da <coughs> biz size bin kilometreden getirmişiz. Söylediğimiz rakamı sözünde duramasak siz bu videoyu çektirecek bir karakterde birisi misiniz?
Yok değilim. Evet değilim.
Durmazdınız burada değil mi?
Yok tabii ki de durmazdım yani. Hatta böyle konuşmazdık. <laughs> Yani evet.
<laughs> Değil mi? <laughs>
Herkese çok memnuniyetle tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun.
Gönül rahatlığıyla herkes gelebilir.
Allah razı olsun.
Ee, Mersin'den gelenlere de belki Enes Bey daha da güzel e, yardımcı olabilir <laughs> diyeyim, kapatayım.
Ekstra ikramlarda bulunuruz tabii ki. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Mersin'e selamlar olsun. Çok sağ olun.
Aleykümselam.
Teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.